Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ünlü sanatçı İmparator İbrahim Tatlıses'e kötü haber geldi. İbrahim Tatlıses'in Şanlıurfa'da yaşayan ilk eşi Adalet Durak, Şanlıurfa Adliyesi'ne giderek eski eşi hakkında kendisine hakaret ettiği iddiasıyla suç duyurusunda bulundu. Adalet Durak şikayet dilekçesinde eski eşinin katıldığı bir canlı yayın programında kendisini dini inanışı gereği kıyafetlerine atıfta bulunarak o kara peçeli diyerek kendisine hakaret ettiği gerekçesiyle şikayette bulunduğu hakaret suçundan yargılansın ifadelerine yer verdi. Adalet Durak avukat aracıyla yaptığı suç duyurusunda eski eşinin kıyafetlerinden dolayı kendisine kara yılan, dini inancından dolayı büyücü diyerek kendisine alenen aşağılayarak hakaretlerde bulunduğunu ifade etti. Adalet Durak eski eşi İbrahim Tatlıses'in hakaret suçunu düzenleyen Türkiye Cumhuriyeti Kanunu'nun 125. maddesi uyarınca hakkında dava açılarak Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılanmasının yapılarak cezalanmasını istediği ifade edilmiş durumda. Konuyla alakalı Tatlıses tarafından yapılan açıklamalarda İbrahim Tatlıses magazin programının canlı yayında genç sevgilisi ile evlilik yolunda ilerlediklerini fakat büyü yapıldığı için işlerinin yolunda gitmediğini belirterek evine domuz yağı sürüldüğünü iddia etmişti. Tatlıses, Bodrum'daki evime domuz yağı sürmüşler. Yoksa ben buradaki çekirdek ailemi kurmuştum. Evleniyordum. Kız 48 kiloya düşmüş, kahroluyorum. Ona ev aldım, araba aldım, daha da alırdım ama o kara peçeli ve oğlu var ya, evimize domuz yağı sürmüşler diyerek eski eşi Adalet Durak'a göndermelerde bulunmuştu. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.